Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma arkadaşlarım. Ben A yüz bire geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. Haftanın yıldızları on altı ve yirmi iki Nisan arası geçerli olan indirimli ürünlerden oluşuyor ve ben, ben de çekip sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu haftanın yıldızlarında ne, ne gibi ürünler varmış hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın sizlere ilk göstereceğim ürünlerden şöyle Nescafe var. Bu şekilde bu seksen gramlık bir ürün. E, fiyatı ise ne kadarmış? on T L ve üzeri alışverişlerde yirmi sekiz liradan on dört liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde bir ürün bu da. Hemen şurada bakın Yudum Egem'den var. Bu şu an indirimde değil ama indirime düşer sanırım. Fiyatı ise kırk iki lira yetmiş beş kuruş. Bu şekilde zeytinyağı beş yüz milimlik. Ve hemen şurada ise bakın e, çiçek balı var. Altın bal olarak geçiyor. E, sekiz yüz elli gramlık şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise kırk iki liradan yirmi iki lira kırk kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Hemen şurada da ise bakın zeytinler var. Marmara Birlik markasının şöyle cam kavanozda. Fiyatı ise kırk üç lira. Bu şekilde zeytinler. Pepsi Max var. Böyle altılı bir şekilde her biri üç yüz otuz milimlik, fiyatı ise şöyle göstereyim. on yedi lira. Ve burada Royal Elsef şampuan var. Komple onarıcı beş olarak geçiyor. Fiyatı ise yirmi sekiz lira otuz kuruş ve besleyici bakım şampuanı var. Altı mucizevi yağ olarak geçiyor. Şu şekilde göstereyim. Burada ise Tat markasının ketçap ve mayonezi var. Ve hemen yanında ise sosu var arkadaşlarım. Acı sos olarak da geçiyor. Şu şekilde göstereyim hemen ürünleri. Ee, şöyle. Fiyatı ise otuz sekiz lira otuz kuruş arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın e, krem şanti var. Doktor Oetker markasının. Bu şekilde üç poşet var içerisinde. Fiyatı ise haftanın yıldızlarından e, yirmi beş lira yirmi beş kuruştan e, on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş ve yüzde yirmi ikilik bir indirim var bunda da. Şöyle dediğim gibi haftanın yıldızlarından. Hemen burada Ipana var. Şu Ipana şu şekilde göstereyim. Bu da ne kadarmış? yetmiş beş milimlik, fiyatı ise hemen şurada da zaten yazıyor. on dokuz liradan on iki liraya düşmüş bu İpana'nın fiyatı. Hemen şurada ise bakın şöyle ne olarak geçiyor? Denta markasının şöyle göstereyim. Çıkartabilirsem tabii ki. Diş fırçaları. Böyle soft, ekstra yumuşak olarak geçiyor. Bakın bu renklerde. Fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. yirmi liradan on iki liraya düşen ürünlerden bu da. Hemen şöyle yerine yerleştirip. Ve burada ise bakın Mendiva markasının şöyle ıslak havluları var. Bunlar da şu an indirimde yüz bir adet var içerisinde. Fiyatı ise on iki lira otuz beş kuruştan, pardon evet on iki lira otuz beş kuruştan on liraya düşmüş. yüzde yirmilik bir indirim var.
Ve şuna da bakalım. Burada ise bakın Ace'nin çamaşır suyu var. dört litrelik. Şöyle göstereyim hemen. Baya büyük. dört litre arkadaşlarım, bilginiz olsun. Fiyatı ise hemen şunu da söyleyeyim sizlere de. yirmi beş lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş. yüzde yirmi dörtlük bir indirim var bunda da. Ve şurada ise alo var. Alo o da on kiloluk e, toz deterjan karçığı olarak geçiyor. Beyazlar ve renkleri için. Bunda fiyatı e, yüz on altı lira altmış beş kuruş. Ve hemen şurada ise bakın Costa var. Leke çıkartıcı şu şekilde. Bunda fiyatı şu an indirimde yedi yüz elli milimlik, fiyatı da hemen bakalım fiyatına da yirmi yedi liradan on sekiz liraya düşmüş, bilginiz olsun. Ve hemen şurada ise bakın Peros var. Peros da şöyle ne kadarmış? bin dört yüz kırk milimlik ve altmış yıkama olarak geçiyor. Bakın şu böyle gülün büyüsü olarak geçiyor. Hemen farklı bir seçeneği daha var. Manolya büyü, Manolya rüyası olarak geçiyor bu da. Bunların da fiyatları ise bakın yirmi beş lira elli kuruştan yirmi liraya düşen ürünlerden, bilginiz olsun. Burada ise bakın Calgon var. Calgon ise beş yüz gramlık, şu şekilde göstereyim hemen. Ne kadarmış? Ee, yirmi lira, yirmi bir liradan on altı liraya düşen ürünlerden bu da. Calgon. beş yüz gramlık bir ürün, bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Nescafe var. yirmi adet var bunun içinde. İkisi bir arada ve üçü bir arada var. Tabii ki sadece şu an bir tane kaldı. İkisi bir arada. Ee, Bir de üçü bir arada sütlü köpüklüsünden de var. on T L ve üzeri alışverişlerde yirmi dört liradan ne kadar düşüyormuş? on üç liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde göstereyim. Bakın bir de Bioblast markasının şöyle şampuanı var. Botanik serisinden. Şu şekilde besleyici ve onarıcı bakım şampuanı olarak geçiyor. Sarımsak şampuan olarak da geçiyor arkadaşlarım, bilginiz olsun. Şu şekilde Bioblast markasının fiyatı ise hemen sizlere de fiyatını da söyleyeyim. Bakalım milim olarak ne kadarmış. üç yüz altmış milim arkadaşlarım. Fiyatı ise yine haftanın yıldızlarından e, ne kadarmış? yirmi pardon otuz üç lira seksen kuruştan yirmi iki lira doksan beş kuruşa düşen ürünlerden. Ve hemen şurada ise bakın Hacı Şakir markasının bu şekilde sabunları var. Böyle bu şekilde dört adet sabunu, böyle her biri iki yüz gramlık, toplamda sekiz yüz gram oluyor. Fiyatı ise yirmi yedi liradan yirmi bir lira düşen ürünlerden ve yüzde yirmi ikilik bir indirim var arkadaşlarım, bilginiz olsun. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Abalı Çiftliği'nin yumurtaları var. otuzlu yumurta, şöyle göstereyim sizlere de. Bunda indirimde şu an kırk beş liradan otuz sekiz liraya düşmüş. Bilginiz olsun bakın. Şu şekilde bir ürün. Ve hemen burada ise bakın yine altılı yumurtalar var. Şöyle minik altılı oluyor bunlar da. Fiyatları ise on bir liradan dokuz liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle e, tavuklarda da indirim var. Hemen sizlere şöyle göstereyim. Şu bonfile Lezita markasının şöyle bonfilesi var. Şu böyle kilo fiyatı ne kadarmış hemen sizlere de söyleyeyim. Kilo fiyatı da altmış iki liradan elli beş liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Şu an A yüz birlerde bonfileler yani tavukların fiyatları da inmiş bir durumda. Hemen şimdi şunları da göstereyim sizlere bakın. Kombinet var. Dana kıyma. Bunun da fiyatı dana kıymanın dört yüz gramlık bir ürün. Fiyatı ise kırk bir lira elli kuruştan e, otuz dokuz liraya düşüyor. Şöyle hemen fiyatını da şöyle göstereyim. Bir de hemen yan tarafında ise tabii ki kalmamış e, kuşbaşı var. O da böyle dana kuşbaşı. Onun da fiyatı ise e, kırk üç lira elli kuruştan kırk liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Bakın hemen burada ise Papia markasının tuvalet kağıdı var. Bu da sekizli parfümlü oluyor. Fiyatı ise yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Ve hemen şurada ise Familya'nın bu şekilde Familia Plus var. Bu da böyle üç katlı olarak geçiyor. on altı rulo var içerisinde. Bu da tuvalet kağıdı, fiyatı ise kırk lira. Şöyle aldın aldın kampanyasından bilginiz olsun arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Hemen burada ise Silen markasının şöyle tuvalet kağıdı var. Bakın şöyle bir gösterebilirsem. Bu da kaç adet oluyor içerisinde? otuz iki adet mi? Evet sanırım evet. Pardon, on iki adet varmış içerisinde. E, havlu kağıt olarak geçiyor. Ama şu tuvalet kağıdı sanırım evet. Şu tuvalet kağıdı maalesef ki bunun fiyatı yok. Şöyle göstereyim bunu da. Ve bunun böyle havlu kağıdı vardı. on iki adet vardı içinde. otuz altı lira elli kuruştu. Hemen burada ise bakın Selpak markasının kağıt havlusu var. Şöyle üç katlı. Bunun da fiyatı on T L ve üzeri alışverişlerde altılı bir şekilde tabii ki yirmi bir lira elli kuruşa düşüyor. Şu şekilde göstereyim hemen. Arkadaşlar bakın yine haftanın yıldızlarından şöyle sizlere göstereyim. Şöyle bir Şah markasının yoğurdu var. Bu böyle üç kiloluk yoğurt. Hemen fiyatını da söyleyeyim sizler için. Bunun da fiyatı indirimde şu şekilde üç kiloluk yoğurt. Fiyatını da hemen göstereyim. Bakın fiyatı da bu haftanın yıldızlarında yirmi yedi liradan şöyle yirmi beş lira elli kuruşa düşmüş. yüzde beşlik bir indirim var bunda da, bilginiz olsun. Hemen zaten diğerleri de otuz üç lira bu yoğurdun fiyatı da. Bir de bir buçuk kiloluk olan var. O da on yedi lira. Fiyatlar da gerçekten yükselmiş. Hemen şu yarım kiloluk beş yüz gramlık fiyatı ise yedi lira. Şu şekilde yarım yağlı iki kiloluk yoğurt ise o da yirmi lira kırk beş kuruş. Ve hemen Yörük Süt markasının doğal bidonda yoğurdu var. yirmi dokuz lira elli kuruş ve Bişah markasının süzme yoğurdu var. Onun da fiyatı yirmi bir lira. Şöyle bir de tava yoğurdunu da göstereyim. Bakın tava yoğurdu ise bu da bir buçuk kiloluk, fiyatı ise yirmi beş lira.
Bakın yine şöyle haftanın yıldızlarından e, beyaz peynir var. Tahsildaroğlu markasının şu şekilde beş yüz gramlık bir ürün. Evet, bakalım hemen, evet. Fiyatı ise şöyle göstereyim hemen ilk önce ürünü. Tahsildar, Tahsildaroğlu markasının fiyatı ise hemen şöyle bakalım. Fiyatı ise yirmi sekiz liradan yirmi beş liraya düşüyor. yüzde on birlik bir indirim var, bilginiz olsun. Bakın hemen burada ise Finish yüz birli tablet klasik var. Şu şekilde göstereyim. Bunda fiyatı şu an indirimde arkadaşlarım, bilginiz olsun. Bakın fiyatı ise doksan bir lira kırk beş kuruştan yetmiş liraya düşmüş. Bu şekilde yüzde yirmi dörtlük bir indirim var. Bunda da bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın Fairy Platinum vardı. yedi yüz elli milimlik fiyatı ise on üç liraya düşmüş. Gayet iyi düşmüş arkadaşlarım. En son on beş liraydı. Şu an on üç liraya düşmüş. Sizin A yüz birlerde varsa mutlaka alın derim. Gerçekten çok da güzel. Fiyatı da şu an düşmüş. Bakın hemen burada ise Finish böyle parlatıcı var. Şöyle on T L ve üzeri alışverişlerde ne kadara düşüyormuş. Bakalım hemen otuz altı lira elli kuruştan yirmi liraya düşüyor. Bu da böyle sekiz yüz milimlik bir ürün, bilginiz olsun. Hala kampanyası devam ediyor ve şöyle Finish jel var. Bulaşık deterjanı. Bu da böyle bir litrelik bir ürün, fiyatı yetmiş beş lira seksen beş kuruş. Bu şekilde ürünlerden. Hemen şöyle bir de Teno markasının bu şekilde tuvalet kağıtları var. Tuvalet kağıdım yok. Şey, bunlar kağıt havlu olarak geçiyor. Bunların da böyle fiyatları maalesef ki şu an yok. Bu şekilde de göstereyim. Hemen bakın burada ise şöyle Maybelline markasının şöyle maskarası var. on T L ve üzeri alışverişlerde şöyle bir göstereyim sizlere de. Bunda fiyatı düşüyor tabii ki. E, altmış beş liradan yirmi beş liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Bir de Royal markasının şöyle e, kremi var. Nemlendirici krem olarak geçiyor şu şekilde. üç etkiliymiş bu da. Uzun süreli. Fiyatı ise altmış liradan yirmi liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Bakın şu şekilde ürünler. Bakın bir de şöyle Finish'i göstereyim. Finish Quantum otuzlu tablet. Bunun fiyatı da elli iki lira on kuruş. otuz adet var. Bir de Finish Quantum Max olan var. altmış iki lira altmış beş kuruş. Bir de şöyle Fairy'nin var. Yüzlü tableti fiyatı yüz yetmiş lira kırk beş kuruş. Fairy Platinum hepsi bir arada. Fiyatı ise elli dokuz lira. Fairy Platinum Plus var. Bu da altmış dört lira. Bilginiz olsun. Bakın şurada ise yine yetmiş beşli tableti var. Fiyatı yüz seksen iki lira on kuruş. Bu şekilde fiyatlar. Arkadaşlarım sizler için bu haftanın yıldızlarını çektim. on altı ve yirmi iki Nisan arası geçerli indirimli ürünlerden oluşuyor. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu şekilde göstereyim hemen.